Geç kaldınız.
Geldik, geldik güzel kızım. Hayırlı akşamlar olsun.
Hoş geldiniz. Nefes. Tahir abi iyi mi?
Ee, adli tıp akli dengemin yerinde olmadığına dair rapor verdi. Halüsinasyonlar yüzünden. O yüzden biraz üzgünüz.
Çok üzüldüm.
Ee, hocam, mahkemeye kadar ben burada Yiğit'le kalsam müsaaden olursa.
Çok üzülmüş Sebi. Kal.
Bir de müsaaden olursa dışarıda Nefes'le konuşmam lazım.
Peki evladım, peki.
Sağ ol hocam. Ben bu kızın yüzüne bakamayırım. Çok pis ayar oldum.
Tahir sakin.
Yok, olamayırım.
Tahir. Belki Berrak kötü bir kız değildir. Belki Vedat onu tehdit ediyordur.
Sen ne güzel umutsun be.
Bence Berrak sadece güçsüz. Ben de öyleydim.
Bir dakika. Sen kimi o hain kuşla bir tutaysın? Aklını alırım. Nefes kaptana laf yok.
Babam beni Vedat'a satınca abim savcılığa şikayet etti. Ama Vedat abini öldürürüm deyince ben korktum. Hakime kendi isteğimle Vedat'a gittiğimi söyledim. Vedat tecavüzden ceza almadı. Reşit olmayan kızla kendi rızasıyla birlikte olmaktan az bir ceza aldı. Onu da denetimli serbestlikle halletti.
Halletmiştir tabii. Şerefsiz. Devam et pardon.
Vedat abimi affetmiş gibi yaptı. Yiğit doğduğunda doğum hediyesi olarak abim işe aldı.
Ama abin seni korumaktan vazgeçmedi tabii.
Vazgeçmedi. Yiğit de ikimizi kaçırmaya çalışırken öldü. Ama ben susmasaydım, Vedat abimi öldürür diye korkmasaydım, küçük yaştaki kıza tecavüzden Vedat şimdi hala hapiste olurdu. Ama ben sustum. Abim yine öldü.
on altı yaşındaydın be kızım.
Ama bir şey değişmedi ki. Senin canınla tehdit etse ben yine susarım. Tamam, Berrak gibi başkasının canına zarar vermem. Ama yine susarım. Belki onu çok kötü tehdit ediyordur.
Berran canını okumayayım diye mi anlatıyorsun sen bunları? Fırtına mı dindiriyorsun yine?
Söylesene Fırtına. Sen benim için susmaz mıydın?
Susarım da fırtına öncesi sessizlik gibi susarım. O ara havayı toplar toplar, günü gelince çok pis koparım.
Şey, Yiğit'in velayetini alana kadar kopmasan acaba olur mu?
Berrak bizimle kalsın olur mu? Ona bir şey belli etmeyelim. Vedat onu neyle tehdit ediyor? Berrak nereden tanıyor onu anlamaya çalışalım.
Tamam. Mithat abi parmak izlerini araştırıyor zaten. Sonuç çıkana kadar bekleyelim.
Asiye ablayla Yangazlar da bir şey belli etmesinler.
Tamam, konuşurum ben onlarla.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah ya.
Ne oldu?
Bu kadar açık yapma şunu kızım da. Tamam, fırtınamı dindiriyorsun. Parmağında oynatıyorsun. Bari istediğini alınca kalkıp sırtını dönüp gitme yani. Otur şurada azıcık bir oyalan da belki inanacağım.
Ben öyle mi yapıyorum?
Yapmay mısın?
Yo.
Tamam. İnandım. Haydi git.
Tahir ben seni parmağımda oynatmıyorum.
Ona da inandım.
Tabii ya. İki saat önce Yiğit'i çatıdan aldık. Birkaç güne velayet duruşması var. Abim ölmüş, babam gelmiş. Vedat'ın gölgesi eve kadar girmiş. Benim ağlamam gerekiyor. Ama ben sayende gülüyorum.
Ağladın yeter de nefes. Bırak bu deli Tahir de güldürsün.
Ben o deli Tahir'e ölürüm.